Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 1v1 atıyoruz Kayra'yla. Hoş geldin Kayra.
Hoş bulduk kanka.
Hoş mu bulduk kanka?
Evet, hoş bulduk.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi aha değişik bir map seçildi. O şarkıya bak. Arkadaşlar bir canımız var ve Diko ile birbirlerimizi öldürmeye çalışacağız. Bu arada kafana taş atıyorum. Diko'larımızın modeli çok farklı her maçta. Maplere göre değişiyor.
Kafamın dibinden geçti.
Hop bakalım.
Ah!
Öf, çok güzel aldım.
Kanka var ya, kanka yanından geçti, hatta duvardan sekip bir daha yanından geçti.
Neyse. Arkadaşlar Kayra'yla daha çok video istiyorsanız bu videoya bir like gömçürmesi alayım. Değil mi? Ben bir daha Thanos oluyorum arkadaşlar. Thanos iyidir. Thanos, Thanos.
Ben seçtim bu arada Efe.
Heh, okey.
Rastgele.
Ben öbür elde ben seçeyim bari. Oo, lavlı mavlı. Oo, map'e gel. Neredesin? Neredesin?
Bilmem.
Aha, gördüm. Abi. Aha. Arkadaşlar can iksirleri falan var. Bu arada bu map'te şey yokmuş.
Ah be, şuradan vursam tam. Şuradan vursam tam. Şuradan vursam tam. Şuradan vursam tam.
Hadi. Öf. Evet arkadaşlar mükemmel.
Abi ya.
Aha. Böyle mavi olan şeyler sizi hızlandırıyor ve öldüm yanlışlıkla. Kırmızı iksirler ise canımızı çoğaltıyor.
Mavi şeyler ama. Nerede?
Git karakter seçsen. Ben de map seçeyim. Random'a tıklayacağım. Hop, hangi map seçiliyor?
Bu
Shutdown.
müziği de kapat ha. Müziği de kapat bence.
Yok, açık kalsın.
Yani ben şey değil ama.
Yok bir şey olmaz çok. Şarkılar mükemmel ama. Hadi.
Ben dinlemiyorum şarkıyı.
Hop, belki siz de duymuyorsunuzdur arkadaşlar. Ben maalesef duyuyorum. Maalesef demeyeyim de.
Bir de maalesef sevdiğim şeyler diyor.
Hadi. Hadi. Aa, kafamdan sıyırdı.
Ah be.
Bir dakika. Aha, can iksiri var. Selam.
Bunu ben alacağım. Can iksirini aldın mı?
Alacağım. Almaya gidiyorum. Koş Alpege. Hop.
Hayır, hayır.
Hadi bakayım.
Hayır.
Aa, vuramadım.
Hayır.
Aa.
Vurdum. Ben vurdum.
Ama bende 4 can var.
Ah, kaç canın kaldı? Kaç?
4. Hadi.
Ay, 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 dibinden geçti.
Hadi. Hadi. Aa,
Neden ağzıma şey yapıyorum ya?
Bilmem. Hadi be, yandan geçti. Bu arada çekiç mi atıyoruz, bardak mı? Bardak atıyoruz.
Şişe açıyoruz. Şişe açıyoruz mu ya? Şişe atıyoruz.
Şişe atıyoruz. Şişe şişe. Hadi.
Şunu alırsak çok iyi olur.
Hayır ama alamayacaksın. Aa.
Git git.
Bir dakika, Zeus var. Ana Zeus.
Hayır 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 hayır, yapma yapma.
<laughs> Zeus varmış.
Ben onu map'in bug'ı zannedip almadım biliyor musun?
Kesin kesin.
Ciddiyim bak.
Neyse. Ben bu sefer karakter seçeceğim. Bu neymiş abi? Ben bu olacağım.
Rap'le seçtim ya, hayır ya.
Hayır ya, kırmızı olacağım.
Rap'le diyorum. Direkt gidip seçtim kanka, çok kötü bir map seçtim.
Neyli? Tren. Arkadaşlar biz siz gelmeden önce biz denedik. O yüzden biliyoruz. Çekiç mekiç. E sen öldün.
Hayır. Kanka. Aşağı iniyordum, tren vurdu.
Böyle tren geliyor bu arada arkadaşlar. Bir vuruyor biz ölüyoruz. Hadi veya ben seç.
Sen seçiyorsun.
Sen seç. Veya ben seçeyim. Tamam.
Ben bu sefer normal olacağım.
Ne seçsem? Bunu seçeceğim. Şimdi ya bakalım nasıl bir şeyler o. Aha. Ya bu şarkıyı çok seviyorum. Aa, bu arada kafamıza çekiç atıyoruz birbirimize. Hop hadi. Hadi. Hadi.
Hayır.
Aa. Hadi. Dur. Hop hadi bakayım. Değil. Allah. Oh.
Abi havada vursam ne kadar çok şekil olurdu be.
Hadi be. Hadi be.
Ay,
Hayır.
ah.
Aha bittin ki sen. Sen öldün ki.
Neden? Neden?
Nedenini birazdan göreceğim.
Ya nerede bir şey gördün sen?
Hadi be. Aha.
<laughs> Sonunda.
Hadi be. Atamıyorum. Hadi. Oh aha. Geliyorum. Bam. Hadi be. Vuramadım. Hadi. Hop. Vuramadım. Hadi. Hayır ya.
Kanka ben normal seni vurmadım ki.
Duvardan sekti de benim zaten 6 canım vardı. 6 hasar vermişsin.
Şimdi ben karakter seçeceğim.
Sıra ben seçiyorum.
Ben karakter seçeceğim. Bu sefer mavi olacağım.
Ne seçtiğime bakayım, ne seçmişim. Oo tamam. Yine aynı map'i seçmişim ben.
Bu neymiş? Oo güzel.
Aynı map.
Ha, müziği kapatma bu arada. Müzik güzel oluyor.
Ben kapatıyorum kanka.
Tamam. Hop hadi kafana çekici. Hadi be, az daha geliyordu. Hop bu. Lan aşağı düştüm. Hadi be o.
Kaç canı doldu şimdi?
Bak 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 geliyor. Boom. Olmadı. Bak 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 bak. Geliyor şimdi. Boom. Olmadı. Bak bak bak. 3 2 1. Olmadı. 3 2 1. 3 2 1. Lan olmadı. 3 2 1. Abi. 3 hadi lan.
Bir şey aldım, ne aldım bilmiyorum.
3 2 1. Üf, çok güzel aldım ama.
Ben aldım da işte.
Ya kesin. <laughs> Bu sefer ben seçeceğim map'i.
Aynen.
Hayır. Ha, bir an seçeceğim sandım.
Yok.
Bu sefer havuzu seçeceğim. Havuzu merak ettim.
Futbol topu atacağız galiba.
Evet, futbol topu atacağız. Neredesin? Aha.
Hadi.
Oo, yukarıda pusmakla olmuyor.
Yok. Bak var. Ay kafam.
Oh yeah. Top seni öldürür böyle işte. Bak bak bak. Bak gol atacağım.
Tam da ben atıyordum ben.
Bak bak şimdi iyi izle.
Tam da ben atıyordum ya.
Bak. Hayır, bu sefer yine map'i ben seçeceğim. Yeah. Hiç oynamadığımız bir map seçeceğim.
Ne?
Hiç oynamadığımız bir map.
Biz bunu oynadık ya.
Ya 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 ya. Ha, oynadık. Doğru.
Uy.
Hadi be. Bir dakika, aklımda bir fikir var, onu yapabilirsem. Aa.
Canı aldın mı sen cidden ya?
Hadi bakayım bir dakika. Bak bak bak. Oo. Bak 360 geliyor. 360. 360.
360. 360. 360. 360. 360. 360 hadi. 360. 360. 360. Bir dakika oğlum ben atacağım. 360. 360.
Bırak peşimi. No.
360. 360. 360. Aa, Zeus mu?
Evet, gördüm direkt.
Bir dakika, MP Restart Game çekeyim. 7-2 ama maç bitecek yoksa.
Tamam.
Şimdi hemen map seçeyim. Aa, hayır ben seçeceğim.
Hayır ya.
Neyi seçsem? Bu arada Zeus yasak olsun bu saatten sonra.
Ya kanka ben bilmem kanka. Bedava veriyorlar orada.
Sen de çok şeysin ya. Neyse. Ben zekilik yapacağım.
Ah be atıyordum be.
Bak 360. 360. Ben 360 atıyorum valla. 360. 360. 360.
Çok sıyırdım, çok sıyırdım.
360. 360. 360. Bir dakika. 360. Neredesin? 360.
Selamun aleyküm.
360.
Selamun aleyküm.
360.
Selamun aleyküm.
Hadi be.
Efsaneyim ya.
Ya ne efsanesin? 360 vuruyorum ben sana.
Deneme.
Tövbe tövbe ya. Şu fotoğraf da karşıma çıkıp çıkıp duruyor.
Ne?
Boş ver. Hadi.
Sana kışkırtma olarak kapattım şeyi.
Alırım ki.
Müziği kapattım ben.
Ya kapat, sıkıntı yok.
Sen nerede doğuyorsun? Bu sefer acımam ki.
Her yerde. Ah, lava düştüm.
Yani böyle korkuturlar işte. Hop hadi bak. Bak buradan oraya atlarım. Hadi be. Hayır. Hayır. Hadi be. Neyse seçemedim. Sıkıntı yok. Bu sefer mavi olacağım ben.
Yine kapattım şeyi. Müziği yine kapattım.
Kapat. Sıkıntı yok. Hop zıpladı Alpege. Şuradan şuraya. Olmadı. Ben canı aldım ki. Nasıl ya?
Headshot.
Ya ne headshot'ı? Headshot gözüküyor mu sağ üstte?
Evet. Kanka headshot gözükmüyor ama kafandan vurdu. Hayır, zıplamadı ya. Zıplamadı ya. Aga be.
Bunu açacağım. Aha. Geliyorum. Geliyorum. Rumble. Woo. Bekle base'inde. Base'inde bekle. Hiç de gelmiyor ha. Hep base'inde bekliyorsun.
Ama efsane aldım.
Ya efsane almadın ya. <laughs> Normal bir vuruş.
Hayır ya. Üf, bir de tek attım ya.
Ya ulan zaten bir canımız var. Ne tek atsan ne yazar?
Bu bende proluk mu ya?
Tek atsan ne yazar?
Bu bende proluk mu ya?
Bekle base'inde bekle.
Burası benim base'im değil ki.
Ben böyle bir vuruş görmedim.
Ama var ya, sen attın, ben sola gittim, taştan bacağıma çarptı ya.
Ben ne yapayım? Bana ne? Bana ne? Sana soracağım. Üf ama çok güzel bir vuruş. Bunun için bir 10.000 like.
<laughs> He he, tabii tabii.
<laughs> Ulan bak göreceksin 2 sene sonra diyecek ki herkes diyecek ki 10.000 like gelmiş.
Tekrar random desem ne olur random game.
Ben de diyeceğim ki aah. Bu sefer 360 denemeyeceğim.
Uy.
Oh yeah!
Hayır ya.
Hadi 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 bak kafana taş atarım. Buraya çıkılıyor mu? Woo! Map'i ben seçtim, hadi görüşürüz.
Sen nasıl oradan zıplıyorsun ya?
Pool'u seçeceğim. Pool çok güzel.
Futbol topları.
Son maçımızı da atalım ve videoyu bitirelim arkadaşlar. Şöyle topumuzu alalım bir.
Al kanka.
Hop.
Headshot.
Hop. Bak bak bak. Hop. Hadi be, olmadı. Hop.
Uy. Uy.
Hop. Bak bak geliyor.
Oğlum nasıl?
Ben Kobe Bryant'ım. Şaka şaka.
Hayır sıkıştım. Yeah, can aldım.
Ay. Ah.
Hadi hadi ya, çarpsana.
Hadi be. Kaç vurdun ki ya? Doğru, ben senin canı almıştım. Neyse arkadaşlar, dur lan. Bir maçta ben seni alana kadar bu video bitmeyecek. Zaten kazanıyorum şu an. Öbür maçta 7-2 olmuştu arkadaşlar. Yine de kazanıyorum ama yine de bir el almak istiyorum.
Ama ben o zaman ısınmamıştım. Şimdi ısındım.
Ben de o zaman ben de sanki çok ısınmıştım ya. Sen yine can mı aldın?
Hayır.
Abi nasıl ya? Neyse daha bitmeyecek, merak etme. Bir dakika, sen o zaman ısınmadıysan biz seninle önceden deneme amaçlı oyuna girmiştik. O zaman da mı ısınmadın? He? Bana bunu hemen cevap ver 30 saniyede, yoksa banlarım.
Evet. Ya işte bu kadar proyum ben de.
Ya ne prosusun? <laughs> Sen bir sadece noobsun. Aha can. Hop. Hadi. Oo! Evet arkadaşlar.
Bir maç daha, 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 bir maç daha.
Efsane vurdum. Hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı.
Hadi bir maç daha.